Aşk arayışında birçok kişi konuşulan sözlerin cazibesine kapılarak yanlış yola sapar. Tatlı ifadeler zihni büyüleyebilir, ancak genellikle kalpte gerçekten olanı gizler. Gerçek gerçek nadiren söylenenlerde yaşar, duraklamalarda, sessizliklerde ve sözcükler arasındaki boşluklarda nefes alır. Budist öğretisinde görünüşlere, seslere ve biçimlere bağlılık yanılsamanın kökü olarak görülür. Ne kadar şiirsel olursa olsun, sözcükler içsel belirsizliği manipüle etmek, aldatmak veya maskelemek için kullanılabilir. Ancak gözler, yapmacıklığın ötesinde bir dil konuşur. Ruhu çaba harcamadan yansıtırlar. Buda'nın bir zamanlar dediği gibi, kişi kendi başına kötülük yapar. Kişi kendi başına arınır. Aşk da kendini yüksek sesle yapılan ifadelerle değil, sessiz bir varlıkla gösterir. Birinin ne sıklıkla seni seviyorum dediğinde değil, sessizlik çöktüğünde gözlerinin orada kalıp kalmadığında önemlidir. Eğer aşkı anlamak istiyorsanız, dudakların nerede hareket ettiğine odaklanmayın. Bakışların nerede durduğuna bakın. Size bir hikaye anlatayım. Eğlence için değil, uyanmanız için. Alacakaranlıkta, rüzgar sessiz bir yolda geziniyordu. Bir ağacın altında yalnız bir yolcu oturuyordu. Dinlenmiyor, bekliyordu. Bir zamanlar inancını kelimelere vermişti. Yumuşak bir ses ona bir zamanlar, ay ışığında eriyen bal gibi sonsuza kadar sürecek bir şey vaat ederek, "Seni seviyorum," demişti. Rüyaları resmediyor ve onu umutla dolduruyordu. Sanki her cümle susamış ruhunu ıslatan yağmurmuş gibi. Ama zamanla ton değişti. Kelimeler aynı kaldı ama anlamları kayboldu. Boş, rutin, soğuk oldular. İşte o zaman fark etti. Kelimeler tek başına hiçbir ağırlık taşımaz. Gerçek, sudaki bir yansıma gibi, tek bir rüzgar esintisiyle yok olur. Sadece konuşmada yaşayan aşk, zamanla sınandığında parçalanır. Ama gözler dayanırlar. Dudaklar yalan söylese bile gözler yalan söyleyemez. Bir bakışı hatırladı, yüzüne değil, özüne. O sessiz bakış herhangi bir itiraftan daha fazla huzur sunuyordu. Daha sonra, "Sen benim için her şeysin," sözlerini duydu. Ancak sözler sönük kaldı. Bakış daha fazlasını söylemişti. Farkı fark ettiği bir an geldi. Birisi bir keresinde orada olduklarını, ancak gözlerinin başka bir yere kaydığını söylemişti. Buna karşılık hiçbir söz söylenmediği, ancak gözlerin sıcak, dinleyen, korkusuz kaldığı zamanlar vardı. Sonra anladı.
Gerçek olan aşkın rol yapmaya ihtiyacı yoktur. Sessizleşebilir, ancak asla yalan söylemez. Sessiz bir ormanda gezgin 10 yıldır konuşmayan bir adamla karşılaştı. Yine de varlığı iyileşti. Kırık bir oyuncakla bir çocuk yanına geldi. Adam sadece gülümsedi ve çocuk sağlam bir şekilde ayrıldı. Ağlayan bir kadın geldi. Tek kelime etmeden yanına oturdu ve sakinlik geri geldi. Dhammapada'nın dediği gibi, bin boş sözden daha iyi olan huzur getiren bir sözdür. Ve daha da iyisi, huzur getiren bir bakış. Gerçek aşk kendini duyurmaz. Unvanlara veya dramatik jestlere ihtiyacı yoktur. Sessiz sadakatte, dinginlikte, asla kaçmayan bakışta bulunur. Bir keresinde, bir sohbet sırasında gezgin konuşmayı bıraktı. Arkadaşı fark etmedi. Dikkati başka yerdeydi. O sessizlik gerçeği ortaya çıkardı. Tüm mevcudiyet gerçek değildir. Ama az konuşan bir başka arkadaş her anda topraklanmış kaldı. Bakışları kaymadı, kaldı ve o sadelikte aşk olduğu gibi görüldü. Zen bilgeliği öğretir. Gerçeklik bir nehir gibi akar. Onu kelimelere hapsetmeye çalışmak boşunadır. Aşk aynıdır. Cümlelerle yakalanamaz. Kendini birinin nasıl kaldığında gösterir. Özellikle de kırılganlık yüzeye çıktığında. Bir gece gezgin bir keşişle sessizce oturdu. Keşiş hiçbir hikaye veya tavsiye sunmadı. Sadece mevcudiyet. Sonunda konuştuğunda, kalp sakin olduğunda berraklık gelir. Zihin sakin olduğunda gerçek bilinir. Aşk avlanamaz veya zorlanamaz. Kovalamayı bıraktığınızda gelir. Kulaklarla değil, ruhla hissedilir, dedi. Seyyah, yalanlar gizlerse aşkı nasıl bulurum, diye sordu. Keşiş gülümsedi. Yalanlar dudaklardan konuşur, aşk gözlerden konuşur. İzle, dinleme. Gözler kalırsa gerçektir. Eğer kayarlarsa gerçek değildir. Seyyah sonunda aşkı ilan edeni değil, her fırtına ve durgunlukta kalan kişiyi buldu. Bir gece bu arkadaşına, hiçbir şey söylemediğimde bile neden kalıyorsun, diye sordu. Ve arkadaş, kalışım benim konuşma biçimimdir, varlığım aşkımdır, diye cevap verdi. Budist öğretileri bize şefkatin en kutsal haliyle aşk olduğunu hatırlatır. İlan edilmesine gerek yoktur. Şefkatle dolu tek bir bakış, sayısız kelimenin iyileştiremediği şeyi iyileştirebilir. Aşk, birinin söyledikleriyle ölçülmez. Birinin sessizce, içtenlikle, karşılığında hiçbir şey istemeden verdiği şeyde ortaya çıkar.
Gerçeği ararken şunu unutmayın. Şiirsel itiraflar büyüleyebilir. Ancak aldatabilir de. Ancak gözler nasıl yalan söyleneceğini bilmez. Onlar ruhun aynasıdır. Eğer istikrarlı, nazik ve dikkatli kalırlarsa aşk gerçektir. Eğer saparlarsa, huzursuz ve odaklanmamış olurlarsa aşk çoktan solmuştur. İllüzyonlara tutunmak acı getirir. Kalp açıkça görmeyi öğrenmelidir. Sadece kulaklarıyla değil, farkındalıkla dinler. Gerçek aşk dikkatlidir, tamamen mevcut ve dikkati dağılmamış. Son düşüncet, kelimeler titreyebilir ama mevcudiyet asla. Aşk inanılmak için yalvarmaz. Sözlerin arkasına saklanmaz. Sadece kalır. Bu yüzden aşkı ararken dudakları dinlemeyin. Gözlerin içine bakın. Onlar her zaman gerçeği söylerler.